Oo, iyi atarım.
Ya.
Oha. Başlat başlat, iyi bir video çıkacak bak.
<laughs>
Bari YouTube sayfanı ver de takip edeyim seni.
Sana daha kaç defa vereceğim bunu?
<laughs>
Tamam.
Nasıl tamam? Sen daha takip et, bir şey yapmadın yani.
Ben anladım seni de. Demiştim telefon telefon değiştireceğim ya, indireceğim edeceğim ondan.
Lan bunun indirmeyle ne alakası var? YouTube her cihazda var.
Hayır.
Şu an tamamen sallıyor.
Tamam.
Sallıyor zaten. Yani hiçbir şey yüklenmesine gerek yok.
Tamam. Aynen.
Direkt yüklü geliyor yani her şey.
Tabii avantajı var ya o kadar geniş ekranın olmasının.
Allah'ın gururunu satmadınız.
Ne yapayım ya? Video nasıl çıkacak?
İçinden geçeceğiz Granos.
Siz geçtiğinizde.
İçinden geç.
Ne yapayım? Haritanın en sonuna atlayıp sıfır leşle video mu atak?
Oyna oyna. Tamam, bir numara.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Nereye gidiyor? Allah da belanı vermesin senin.
Sen aa ayrılmış bu.
Sağımızda üç kişi indi. Solumuzda bir kişi var kanka.
Orta boş. Ortayı alıyorum.
Ee, ben şu sol üstü alacağım ya. Hadi baba bir silah verirsen. Allah razı olsun.
En ilk ölen siz olursanız ne gülerim ha.
Ölürüz. Yani ölmeyeceğiz diye bir şey mi var? Ölümsüz müyüz? Sana mı sıkıyor?
Öyle ben sizi buradan kaldırırım.
Tamam kanka, o arkandakini baydım.
Buraya biri oynuyor.
Dur geleceğim sana doğru da şurada iş bir şey var, ilgilenmem gerekiyor. Şunu çekeyim direkt. Abi sana nasıl destek atayım? Şöyle bir destek atayım. Uzak çatıdan öldüreceğim de. Kanka bitti orası. Dur. Neresi?
Beş.
Çatıda mı? Lan. Sol ev, sol tarafında adam.
Mermim bitti ya.
Çatıdan bakıyor. Geleceğim sana doğru. Bir dakika. Şu şeyi basayım. E oğlum ben şimdi senin arkandan
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
dolanmaz mıyım? Bir dakika.
Lan yanlışlıkla çıktım.
Aman diyeyim he. Adamlar pusucu. Dikkat et. Arkamdan biri geliyor gibi hissediyorum ama neyse. Vallahi arkamda adam var.
Kanka sessiz. Sen burada neredesin ya? Ben şu yan tarafa oynasam karşıdaki adamlar bitti herhalde değil mi?
Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Şu an fena birisi solunda pusuyor senin. Onu söyleyeyim.
Tepeden de biri geliyor. Sağ tepe. Zıplaya zıplaya geliyor hem de. Lan! Arkadan gelmişler ya.
Marked a location.
Bunlar herhalde kaldırdılar arkadaş falan.
Ben biri bir oynasa bana. <laughs> Çok kötü kaldım.
Ayak sesi var ama bilmiyorum. Ölür müyüm?
Dur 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 dur.
I'm recalling a teammate.
Aa,
Sessiz.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ya ya ya. Çok kötü. Üç tarafımdalar. Mecbur bekledim.
Don't give up.
Ben de çağırsana.
Your teammates can still recall I'm you. recalling a teammate.
O nereye girdin lan?
Thanks.
<laughs> E ben gelmedim.
nasıl gelmedim? Çağırdım ben seni.
Oğlum ben yukarıda kaldım. Aa beni gibi.
He.
Oğlum bu nasıl iniyor? Bu nereye iniyor?
Nasıl iniyor? Ha, indi.
La ben nereye indim?
Buraya indim. Ben seni buradan çağırdım.
Oğlum ben mitteyim lan.
Nasıl mittesin? Buradasın.
Oğlum saçmalama, mitteyim ben şu an.
Oğlum bak bak bak. Bura mit mi? Beni görüyor musun?
<laughs> Hayır ben seni...
Yok mitte değilsin.
Biri bana sıkıyor bak. Ben mitteyim şu an.
Mitte değilsin.
Böyle bir bak.
Oğlum ben yumruk atıyorum.
Yok.
Ben yumruk atıyorum.
Onun şey... Tamam tamam onun şey oluyor herhalde. Bug'a girdi.
Oğlum ben mitteyim, yukarı doğru dağa çıkıyorum şu an mesela.
Oğlum değilsin bak biri sana.
Bak videodayım bak. Biri bana sıktı zaten.
Görüyor musun? Görüyor musun? Ananı avradını gel kaldır.
Ya.
Mezona
Oğlum ben seni göremiyorum, göremiyorum.
önündeyim lan önünde.
Aa burada adam var bak.
Araba geldi sana.
Adama vuruyorum ölmüyor.
O araba araba.
Ya ben ya lan sizi göremiyorum ben. Ya nasıl tarif edeceğim ki bak. Bak ben haritada şuradayım şu an.
Sen kıpırdama. Sen kıpırdama. Şimdi kaldır butonu geliyor mu ekrana?
Bak. Gelmiyor.
Kaldır butonu. He, o zaman yok oyun.
Yanımda birileri yanımda birileri var benim.
He, o zaman oyun farklı oldu.
Bak haritada ben
Bug'a
Ben varım. Ben.
girmiş oyun.
işaretledim yerimi bak. Oraya baksana ben neredeyim. Mavi işaret bak.
He.
Gördün mü?
Oha!
Ben
<laughs> Çok farklı
Ama sen şu an
şu an orada.
yerler.
buradasın. Bak sarı işarete bak, sen şu an buradasın.
Nasıl oluyor? Bir ekran kaydı başlatsana, bana onu atarsın ne olur.
Aynen aynen.
Bak ben bunu video olarak atarım. <laughs>
E, bu nasıl başlatılıyor?
<laughs>
Ee, böyle alttan seç şey açıyorsun. Pencere açıyorsun. Orada kaydedici var. Adamların ayak sesini duyuyorum ben şu an.
Bunu
Beni görmüyorlar büyük ihtimalle. O zaman. Dur bakalım beni öldürecek mi?
Görmüyorlar canım seni.
Burada bu adam sürekli koşuyor.
Ay ay. kırk yılda bir oyuna girdik, başımıza neler geldi.
Ben oyunu kapatsam tekrar maça gir desem düzelir mi acaba?
bilmiyoruz.
Olabilir aslında.
Ben dur şuraya ben
Zaten şu an bir bot sana ateş ediyor.
dur ben şunu bekleyin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Bir de iş kıyafetiyle çektim. Neyse. Oyuna yeniden girerken inşallah girer de. Büyük ihtimalle atarım bunu böyle bir bak. Büyük ihtimalle kimsenin karşısına çıkmamıştır diye tahmin ediyorum. Hiç denk gelmedi, duymadım da. Eğer olsaydı TikTok'ta falan bir yerlerde denk gelirdi. Maça tekrar gir diyorum. Şey mücadeleye. Neyse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aa geldi. Arkamda.
Adam arkanda, adam arkanda, adam arkanda.
Ben yine ben yine yukarıdayım ya.
Arkanda.
Lan ben yukarıdayım, yukarıdan aşağı düşüyorum.
Neyse öldün. Çık.
Lan çıkı da gelmiyor. Beni yine mide attı.
Meri.
Aa daha yeni öldüm.
Öldün öldün.
Daha yeni öldüm ben. Aa öldüğüm yeri şimdi gösterdi. Rakibi izle diyorum. Ya böyle bir bug olabilir mi? Saçma sapan bir olay.
Peki o zaman beni neden?
Kaç dakikalık video? dokuz buçuk dakika oldu. Ne güzel başlamıştım ben orada ha. Of. Buna rağmen beşinci mi olmuş? Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bu bug'ı ne bileyim yayınlayalım da herkes görsün diye yani baş, birilerinin başına denk geldiyse yorum ata yazabilir. Bana da oldu, şöyle oldu veya benzer değişik şeyler olursa birileri yorum atsın. Bir destek olun da biz de büyüyelim artık, bir şey yapalım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.